Kardeşliğin adı Ramazan. Dünya'nın ve Türkiye'nin dört bir yanında binlerce iftar sofraları kuruyor ve yüz binlerce kardeşimizle yemeğimizi paylaşıyoruz. Yoksula, yetime, mazluma Ramazan kumanyaları ulaştırıyoruz. Hayır sahiplerinin zekatlarını, fitrelerini, sadakalarını, bayramlık hediyelerini muhtaçlara ulaştırıyor, muhtaçların dualarını da hayır sahiplerine ulaştırıyor, Ramazan'ın sevincini de hep birlikte yaşamaları için çaba sarf ediyoruz. Mazlumun yanında olmak, yoksula, kimsesize sahip çıkmak, mağdura kol kanat germek, mülteciye umut olmak, engelliyi sevindirmek, yetimin yüzünü güldürmek ve gerçek muhtaçlara ulaşmak istiyorsanız sizi de Can Suyu gönüllüsü olmaya davet ediyoruz. Can Suyu sizi gerçek muhtaçlara ulaştırır.